Lütfen 5 euroyu bahşiş olarak kabul edin ve kalan 45 euroyu Türk lirası karşılığı olarak bana geri göndermekte yardımcı olun. Yaklaşık 2000 TL'ye tekamül ediyor diye söylediler. Biz de hemen IBAN istedik, bilgileri istedik. Attılar direkt 2250 TL para attık onlara. Dekont attım. Çok teşekkür ettiler. Elhamdülillah. Lütfen adınızı ve garsonun adını soyadını bana gönderir misiniz? Bu yorumu tüm sosyal medyada paylaşacağım dediler. Ben zaten kendim iletişime geçmiştim onlarla. Teşekkür ettiler. Hakkımızda bayağı yorumlar yapmışlar bu şekilde. Birçok yemek sektörü yorumları üzerine. 2 gün evvel buraya turist bir aile geldi. Onlarla normal bizim insanımızla nasıl ilgilendiysem onlarla da o şekilde ilgilendim. Bir tane İskender yediler. Sütlü kavurma yediler. Listemize yeni eklediğimiz bir ürün, merak etmişlerdi, onu yediler. Ve tavuk dürüm yediler. Ondan sonra bayağı ilgilendim. Hesabı falan ödedik. Giderken de bana bahşiş bıraktılar. Bahşiş 50 lira yerine 50 euroymuş. Ertesi gün bana ulaştılar. İşletmemizin WhatsApp hesabından. Tabii ki ben de 50 euroya gayet şaşırdım. Normalde yani burada olacak bir şey değil. 50 euro 2500 TL para yapıyor o civarda. Yani kimsenin verebileceği bir bahşiş değil. Ben de şaşırdım. Neyse dedim. Cebime attım. Sevindim iyi kötü, yalana gerek yok. Bunu arkadaşlarıma söyledim, inanmadılar. Dediler bu senin paran dediler. Ben de artık fazla diretmedim. Kendimi şey yapmadım, öne sürmedim fazla. Bir sonraki gün WhatsApp hesabımızdan bize ulaşmışlar işletmenin. İşte biz size 50 TL yerine 50 euro vermişiz. Kusurumuza bakmayın. Biz size sadece 5 euroyu bahşiş olarak bırakmak istiyoruz. Bize 45 euroyu geri Türk lirası olarak gönderebilir misiniz dediler. Biz de dedik sorun yok, hepsini de gönderebiliriz ama öyle dedilerse ben de 45 euroyu tek gönderdim. Yani Türk lirası olarak bize gayet şeyde bulundular. Teşekkürde bulundular, şükranda bulundular.
Biz de şaşırdık açıkçası, böyle bir şey beklemiyorduk ama müşterimiz bizimle iletişime geçince biz de derhal hemen geri iadesini yapalım dedik. Böylelikle geri iadesini yaptık. Kayseri esnafı her zaman için doğru ve dürüst esnaftır. Ahilikten gelir bu da zaten. Bundan dolayı da bizim için önemli olan müşterimizi kazanmaktı burada. Sağ olsun geri mesajlarla bize dönüş yaptılar. Çok teşekkür ettiklerini söylediler. Sanırsam ihtiyacı da varmış kendisinin. O yüzden biz de mutlu ve gururluyuz. Arkadaşımızı da bu konudan dolayı da duyarlılığından dolayı da tebrik ediyoruz.